O ısınmada kolay gibiydiler.
Tamam ya kadar. <clears throat>
Sıkıntı yok ama şimdi ne zaman verirsen o zaman olur ya.
Şöyle yaparak
Önemli değil.
şunu açalım hemen. Bakalım ne gelecek.
Dur az sonra konuşuruz size.
Anasını satayım. Dolandırıldım la. Paramı
Lan
Ya
geri istiyorum.
oğlum lan.
Aga abi.
Paramı geri istiyorum.
Longa mı gidiyorsunuz? Kim abi var?
on dört hasar vermişim, kill almışım. Abi ben gibi olun azıcık ya.
<laughs>
Up drive. Up mı drive?
Hadi.
Flash
Bir tane var. Low H P biri. Bir low H P. A K M vardı benim.
Bunlar mı? Ana.
Abi A K'yi al da sen.
Adam U S B S'de her şey attı kafama kafama ya.
Mid to be atıyorum. Short mu gireceğiz?
Bendim.
Long, long da açılır ya.
olabilir.
dört girebiliriz de bir girelim ya.
Muhtemelen longa gelecek çünkü silah almış.
Biri mid yakın. Tam kapıdayken açacağım. Çıkamıyorum. Yaktı.
Ah be, benim mallığım oldu.
Helal.
Öldü.
Helal.
Tüh ya.
Ha gelmiş. Top mid gelmiş. Dark önü. Dark önü hala.
Helal.
Helalsin.
Öldü şeyler.
Mid var bir.
Double'ları öldürdü beni değil mi? Vurmadı.
Öldü mid.
Nice.
Smoke'um var. Mid to bir girelim mi?
Olabilir.
Xbox attım ben. Short gireriz diye attım ama.
Tam siz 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 short oynayın. Ben long oynarım. A W P'm var.
beş. Oynuyor C T.
C T smoke attım.
Kaç. Kaç.
Helalsin.
City geliyor. City son City.
Tamam.
Kapalı kuruyorum.
Kur abi. Öldü. Pushlayacak ya. Helalsin.
Mid düştü. Short var.
Ee, lower var, lower.
Flash attım.
Yardım, yardım lazım. Yardım lazım.
Geldim.
Geliyor.
Geldim geldim geldim. Ne yaptım
Long düştü.
Girdik.
onu?
Tamam ya.
A girdik.
Gelmedi değil mi? Çıkıyorum ben.
C T helalsin.
Tamam. Son lower ya. Son lower'dakiydi.
Yakın var.
İpikleyecek.
Flash geldi.
Öldü.
Helal.
Çok iyisin.
Ortala attım smoke'u.
Oynayalım oynayalım burayı.
Nice flash bu arada.
Tap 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 mı takılacak bir tane?
Öldü.
Bir tane tap mı takılacak?
Çok iyisin.
Bir canım var.
Flash attım sağa.
Yaktım short'u.
Bomba da attı bir tane.
C T var.
Attım bombamı C T'ye.
Çıktı short short çıktı. Low H P.
Öldü.
Öldü.
Adam gider ayak kafama vuruyor
Bomba,
Long öldü.
ya.
on beş bombayı kurabilirsin. Tamam.
Helal be.
Helal.
Ya aslında Valorant taklit edeleri gelmiş ama
Top mid koşuyor, top mid koşuyor. Ya da lower girdi.
Top mid var. Bakıyorum. Öldü bir.
Ah be.
Mid var, mid var, mid var.
ben bekle bekle bekle. Bekle bekle.
Tamam, iki sene bilmiyor herhalde o.
Diğeri de öldü.
Biri midde.
Geri döndü.
İki tanesi öldü ama var mı daha?
Ara hop.
Biri midde, biri mid kapıda.
Yanımdaymış ya.
C T döndü. C T döndü. Bir C T var.
Yusuf, Yusuf bir de atardık flash'ını da neyse.
Diğeri de dönüyor. Diğeri de dönüyor. İki C T. Bir C T öldü.
İyi.
Evet.
Bir tane mid var.
Sağ üstü flash attım.
Smoke attım C T'ye. C T smoke'lu.
Kar, kar boş. Lan smoke at, smoke at.
Öldü öldü.
Last mid de. Evet mid.
Rengin çok.
Hala mı? Helal.
Artık değil. Kolay.
Tutmuyorum ya.
Oy!
Midde son, midde son.
Nasıl vurdun lan?
Ha, Allah'tan canı yokmuş ya.
<laughs>
Son midde.
Bu arada onun canı full olsaydı da ölecekti o. O, o sprey ölürdü yani.
Bence de ölürdü abi. Short.
Her şey. Zıpladı şu.
Oha.
Aha.
<laughs>
Yusuf bıçak, Yusuf bir de bıçak at, tam böyle mest olalım.
Heyecan yapma, heyecan yapma, heyecan yapma. Bakmayacak o buraya.
Ya.
Çok, çok kaçtı ya. Ama çok kaçmıştı.
Hmm.
T abi güzel denedim. Bıçak olabilirdi.
Ama ben de hiç güvenemedim kendime.
Gerçi doğru doğru. Longa kuruluydu bu.
Ben arkasını aldım.
Ah lan. Vuramadım ya.
Hadi bakayım yallah.
Bot ya, bot kafaya headshot atışına bak, vuramayışına bak.
Harbiden. Oğlum bir de fareyle kramp girdi.
Lan
Öyle bir şeymiş.
Koşun lan koşun.
tünel, tünel önü. Mid'den geçen söylerse
Longu yakıyorum ben.
Değil.
Sağ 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 sağ.
Yaktım.
göremiyorum.
İki long iki.
Öldü.
Long çıktı.
Geldi long çıktı.
Top mid.
Long iki bu arada.
Ha adamlar long girmiş lan. City city long. City var, long var.
Kapı. Kapı.
City kutusunda. City kutusunda.
Tamam. Kapı öldü.
Helal.
Long var.
Bravo, çok yakın City kutusunda.
Güzel City'ye. Helalleri öldü. Bak biri şurada.
Soldakini vurun.
Bir long öldü.
Şurada biri.
Lower olabilir.
Bekle yakayım.
Hala orada, hala orada. Last o, last.
Çıktı biraz, çıktı biraz.
Double pick.
Helal. Oğlum, Bug'a girdi lan.
Çok iyi.
Yak, yakmadı anasını satayım. Kaç olduk? on üç bin beş yüz.
on dört bin altı yüz.
Helal ki.
Yeah. Okay.